Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Ben bugün video çekmemeyi bile düşündüm. Yüzüm, gözüm bir tuhaf. Şurada bir şeyler çıktı. Gözümün altında inanılmaz bir şişlik var. Değişik durumlar var. Vallahi dedim bu haliyle karşınıza nasıl çıkacağım? Ama daha sonra dedim ki neyse, benim çok güzel takipçilerim var. Hiç umursamazlar benim bu rezil görüntümü. Instagram filtresi de biraz kapatıyor hani az buçuk bir şeyler. Dolayısıyla idare edelim bu seferlik. Kusura bakmayın böyle karşınıza çıktığım için. Ben vakit kaybetmeden hemen yarına bir göz atmak istiyorum sevgili dostlarım. on dört Aralık Çarşamba günü bizi neler bekliyor? Hadi gelin bakalım. Ee, hemen başlıyorum anlatmaya. Hatta dünkü videomda bahsettim. Akşamdan başlayan bir ay boşlukta durum durumumuz var. Şimdi e, salı akşamı on sekiz elli birde ay boşluğa girmiş oldu ve çarşamba öğlen saatlerine doğru ancak boşluktan çıkacak. Saat kaçta? on bir kırk beşte sevgili dostlarım ay boşluktan çıkacak. Dolayısıyla günün ilk yarısını bir kere hani şöyle çok verimsiz bir zaman dilimi olarak kafanızda şöyle bir işaretleyebilirsiniz. Eğer yarın özellikle önemli bir görüşmeniz varsa, önemli bir takım işleriniz varsa on bir kırk beşten sonrasına denk getirmeye çalışın. Çünkü biliyorsunuz dünkü videomda da bahsettim. Ayrıca YouTube kanalımda bu konuyla ilgili özel bir videom var. Ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler isimli. İzlemediyseniz mutlaka göz atın. Ee, tekrar etmiş olayım. Şimdi ay boşluktayken önemli işler yapmamaya gayret ediyoruz. Çünkü Çünkü bu zaman diliminde başladığımız işler genelde havada süzülür, kontrolsüz bir şekilde ilerler. Bir takım sorunlarla karşılaşabiliriz. Çok böyle iyi yönetebi-, yönetemeyebiliriz o işleri. Ve somut bir sonuç oradan çıkarmanız biraz zor olur açıkçası. Ee, onun yerine daha çok dinlenmek için o vakit ayırabiliyoruz. Daha verimli oluyor bu şekilde çünkü zaman zaman dinlenmeye de ihtiyacımız oluyor. Ya da uzun zamandan beri aslında çoktan başladığımız ama bir türlü bitiremediğimiz, bir türlü tamamlayamadığımız bir takım işler varsa işte onları bitirmek, toparlamak, bir düzen oluşturmak için yine bu ay boşlukta olan zaman dilimini kullanmak yine mantıklı bir çözüm olarak sayılabilir sevgili dostlarım. Şimdi konuyu daha fazla uzatmayayım çünkü sık sık zaten bu kavramı anlatıyorum. Günün diğer açılarına Açılarına bakalım çünkü çarşamba günü aslında gökyüzünde çok majör bir etki var. Ee, burası çok önemli. Hemen e, bunu anlatayım. Güneş ve Neptün arasında bir kare açı netleşecek çarşamba günü. Dolayısıyla bakın burası çok önemli gerçekten. Birçok anlamda öncelikle sağlık konularında bağışıklık sistemimizin düşebileceği, e, acaba ben bundan mı etkileniyorum şu anda, onu bir düşündüm. Olabilir mesela beni etkilemiş olabilir bu anlamda ama siz de dikkat edin. Sağlık açıdan bir kere şöyle bir tehdit oluşturan bir açı. Bu bir. İkincisi Ee, özellikle aldanma ve aldatılma enerjisi çok yüksek olur burada. Burada işte çeşitli e, hırsızlık vakaları, e, sahtekarlık, dolandırıcılık, e, işte ne bileyim böyle sosyal medyada hesapların çalınması gibi ya da e, dataların çalınması gibi olayların e, artması mümkün olabilir. E, bunun dışında işte alkol, uyuşturucu, e, ilaçlarla ilgili, e, gaz sızıntıları ile ilgili mesela e, bu tarz şeyler de haberlerde duyabiliriz. Hani biz de bireysel hayatlarımızda biraz e, bu anlamda dikkatli olalım. Şu birkaç gün içerisinde işte kombiler yanıyor, e, havalar soğudu. Biraz orada gaz, işte sobalar vesaire yanıyor ya. E, o gaz sızıntıların e, tehlikesi söz konusu olabilir. Bunun dışında işte ilaçların işte ne bileyim son tarihlerine vesaire, alkol tüketimine gibi gibi şeylere ekstra dikkat e, vermemiz iyi olabilir. E, Güneş Neptün arasında kare ol, olunca. E, bunun dışında tabii ilişkilerde de böyle çok e, yanlış anlaşılmalar, e, belirsizlik, netleşememe, yalanlar, e, ne diyebilirim başka, hayal kırıklıkları, e, bunları yaşatabilir açıkçası bu e, göksel pozisyon. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim, sulardan gelen e, zararlar da söz konusu olabilir. Bu yaşlara bağlı olarak yaş, sel gibi vesaire bu tarz zorlanmalar da yaşanabilir sevgili dostlarım. Şimdi e, günün diğer açılarına da şöyle bir göz atarsak eğer, özellikle akşam saatlerine doğru. Şimdi günün ilk yarısı öncelikle ay boşlukta, orası cepte. Günün e, genelinde Güneş Neptün karesi söz konusu. Dolayısıyla böyle bir aldatıcı, sisli puslu bir hava var. E, dikkatli ilerlemek lazım bu anlamda. Akşam saatlerinde de şöyle detaylandırırsak eğer, Ay ve Venüs arasında güzel bir açı var. E, diğer taraftan Merkür'ün de ay düğümleriyle güzel açısı var. Ancak Merkür'ün aynı zamanda Şiron'la karesi de söz konusu olacak sevgili dostlarım. Bu ne anlama geliyor?
E, ilişkiler açısından aslında o Venüs'ün güzel açısıyla beraber e, şunu söyleyebilirim. Aslında sevgi dilimizi burada güzel bir şekilde kullanarak ilişkilerde de olumlu gelişmelere e, sebebiyet verebilir. Burası birazcık da bizim seçimimize de bağlı. Çünkü bir taraftan evet Venüs'ün olumlu açısı var, Merkür'ün düğümlere de olumlu açısı var. Dolayısıyla biz burayı hani iletişimi doğru kurmak için empati gücünü kullanarak aslında karşı tarafının e, ne hissettiğini önemseyerek aslında bu şekilde iletişim kurduğumuz takdirde hem ilişkilerde hem aslında bu e, iş hayatımız için de geçerli. E, yine böyle fayda, faydalı e, bir şey yakalayabiliriz aslında, güzel ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ancak eğer bu şekilde e, bu göksel pozisyonu bu şekilde kullanmayı seçmezsek ve gökyüzündeki o Mars-Şiron karesini kullanmayı tercih edersek o zaman e, ne olur? O zaman işte bir e, dil yarası açabiliriz. Aynı zamanda bu dil yarası bir kalp yarasına da dönüşebilir sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada bu şuna dikkat etmek lazım. Özellikle o Merkür'ün e, sembolize ettiği konular biliyorsunuz iletişimle alakalı, konuşmayla, söz, sözlerle alakalı. Kullandığımız sözcüklere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzımızdan ne çıkıyor onu düşünmemiz gerekiyor. Venüs'ün o olumlu açısını düşünerek bir dakika ben böyle bir cümle kurduğumda karşı taraf ne hissedecek? Onu düşündüğümüz anda işte orada güzel bir iletişim kurabiliriz. Ama bunu yapmazsak eğer kalp kırabiliriz. Evet, kalp kırabiliriz ve Merkür Şiron karesinin o etkisini çalıştırarak hem dil yarası açabiliriz hem gerçekten böyle geri dönülmez belki de ya da bir şeye sebebiyet verebiliriz ya da işte çok bizi hani ileride çok pişman olacağımız aslında cümleler ağzımızdan dökülebilir. Böyle bir şey yaşamamak adına buna ekstradan bence dikkat edelim sevgili dostlarım. Evet, aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizim. Hangi günü konuştuk? on üç Aralık Çarşamba gününü konuştuk. Umarım e, günü çok güzel ve verimli bir şekilde geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki akşam umarım yüzüm daha iyileşmiş vaziyette olur yarın akşama kadar. Yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.